Herkese merhaba. Nihal'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle yine güzel mi güzel bir model başlayacağız inşallah. Hemen renklerimi sizler için söylemek istiyorum. Yeşilim Altın Başak'ın 383 numara hanımlar. Ben genelde yazmalarımda bu rengimi kullanıyorum. Bugünkü renklerim sarı, mavi ve bu şekilde de fuşya pembe elimde rengim var. İşlerinde numaraları yazmadığı için maalesef ki sizlere renklerinin bilgisini veremeyeceğim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Sağ köşedeki zil butonuna da basarsanız paylaşmış olduğum videodan da haberdar olursunuz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah hanımlar. Öncelikle sık iğnemizi oluşturuyoruz. Başını iki kez doladım. Sonrasında başta zürafamı oluşturuyorum. Bir adet daha zürafamı oluşturuyorum. İkinci zürafamı oluşturduktan sonra şuradaki iplerimi çekmek istiyorum hanımlar. Rengi maalesef şeyi sabitleyemedik. Modelimizi maalesef sabitleyemedik çünkü. Sonrasında ikinci zürafamızdan geriye dönüyorum. Gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırlarınızın eşit ve dengede olmasını istiyorsanız baş parmağınız ve işaret parmağınızdan destek alarak oluşturabilirsiniz hanımlar. Sonrasında tekrardan 2 adet zürafamı oluşturuyorum. 1 ve 2. İkinci zürafamı oluşturduktan sonra tekrardan geriye dönüyorum. Sondaki pırpırımın içine batıyorum.
Gördüğünüz gibi bakın buradaki ara mesafe ne bol ne de modelimizi aşağıya çekecek şekilde olacak. Sonrasında şu kısma bakın pırpırımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi pırpırımı oluşturdum. Tekrardan aşağıya iniyorum. Ve bu şekilde bir adet pırpırımı oluşturdum. Gördüğünüz gibi şöyle göstermek istiyorum. Şimdi 2 adet daha pırpırımı oluşturuyorum. 1, baştaki 1 oldu. Bununla 2. Gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı şöyle göstermek istiyorum. Oluşturmuş oldum. Arasına 9 adet zürafamı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Toplamda 9 adet zürafamı gördüğünüz gibi oluşturdum. 10. zürafamı oluşturuyorum. Tekrardan geriye dönüyorum. 3 adet pırpırımı oluşturuyorum.
Şöyle tekrardan 2 adet zürafamı oluşturuyorum. Buradakinin aynısını tekrardan buraya da oluşturacağım. Ben şimdi taban kısmımı kamera arkasında tamamlayıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz üzere ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Taban kısmım bu şekilde oluşuyor. Şöyle sizler için biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi sizlerle birlikte çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim. Burada bir adet pırpırımızı bırakmıştık hatırlarsanız. Başını iki kez doladım. Şimdi 4 adet pırpırımızı oluşturuyoruz. Pırpırlarınızın eşit ve dengeli olmasına özen gösterin. Modelinizi yaparken, çiçeğinizi yaparken 1, 2, 3 ve 4. 4 adet pırpırımı oluşturduk. 3, 4. Bakın şurada da bir adet gözükmemiş. Bir an acaba mı dedim yapmadım diye. 4 adet pırpırımızı oluşturduktan sonra tekrardan oluşturmuş olduğumuz pırpırın tepesine batıyoruz. 4 adet pırpırımı oluşturuyorum hanımlar. Pırpırlarınız aynı boy ve eşit olsun. 1, 4 adet yapıyoruz tekrardan. 2, 3, Ve 4. 4 adet pırpırımı oluşturduktan sonra pırpırların içine batıyorum. Gördüğünüz gibi sık iğnemi oluşturuyorum. Çıt sesi geldikten sonra birleşmiş anlamına gelir. Sonrasında bu şekilde şöyle göstereyim. Aşağıya indik. Tekrardan bir adet pırpırımızı oluşturuyoruz. Tekrardan tepesine batıyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi tekrardan tepesine battım. 4 adet pırpırımı oluşturuyorum. 1, 2, 3, gördüğünüz gibi tekrardan 4 adet pırpırımı oluşturdum. İpim az kaldığı için hemen sizlerle birlikte bakın işaret parmağıma doladım ve sonrasında bu şekilde kalan ipinizle rahat bir şekilde devam edebilirsiniz. Baştaki pırpırıma geri dönüyorum. Sonrasında sık iğnemi oluşturuyorum tepesine. Bakın. Burada sadece bir tanesi, bakın pırpırını büyük yaptığım için hafif bombe oluştu. Tekrardan aşağıya iniyoruz hanımlar.
Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. 3 adet pırpırımı oluşturuyorum tekrardan. 1, 2, ve 3. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çiçeğimizi oluşturduk. Ben şimdi diğer renklerimi kamera arkasında tamamlayıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben bu şekilde modelimi tamamladım ve geldim. Ekran görüntüsü almak isteyenler bu şekilde ekran görüntüsünü alabilirler. Bayıldım. Çok güzel olmamış mı sizce de? Açıkçası renklerin de birbirine çok çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Ve bu şekilde model bezimi hemen bir çıkartmak istedim bugün. Şöyle yakınlaştırıp ekran görüntüsü alabilirsiniz. Net herhalde. Net olmadığı zaman yazarsanız açıkçası ben de daha net bir şekilde çekmeye özen gösteririm. Bu şekilde de tersten diğer tarafa gidenler için. Bu sıklıkta ben bu modeli yazması karşı taraftan yapmış olsam ne kadara yaparım sorusuna da gelecek olursak 300-350 arası yapardım hanımlar. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Videolarımı inşallah beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğeniye tıklayıp yorum yapıp desteklerseniz çok çok sevinirim. Benim için beğenileriniz, yorumlarınız ve destekleriniz çok çok önemli. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.